Merhaba, ben Teyfik Eren EREZ. Bugün sizlere bir SolidWorks montajı içindeki tüm parçalara Custom Properties'ten özellik ekleme, özellik değiştirme ve özellik silme komutlarını makroyla nasıl hızlı bir şekilde yapıldığını göstereceğim. Mesela örnek bir parça seçecek olursak açalım. File, Properties dediğimizde gördüğünüz gibi bomboş olduğunu görürüz. Biz burayı antette linklemek için kullanıyoruz. Hani bilmeyenler olacaksa. Mesela başka bir parçaya bakayım ya da montajın kendisine bakayım. Fark etmez. File, Properties dediğimde gördüğünüz gibi bomboş. Gelin biz buraya nasıl bir özellik ekleyebiliriz? Bunun için ben bir tane özellikler ayarladım sizin için. Bu arada makro bilmeyenler için şunu da kapatayım, göstereyim. Araç bunu herhangi yere sağ tıkladığımızda makro açılıyor. Makroyu bir kere tıkladığınızda ister buraya isterse ekranın bir yerinde gelir. Buraya taşıyabilirsiniz köşeye istediğiniz gibi. Mesela burada dursun. Sadece bizi ilgilendiren makrodaki Run tuşu. Run tuşunu seçiyoruz. Daha sonra size yollamam gereken Custom Properties makrosuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey açılıyor. Ekle, değiştir, sil. Ekleye bastığınızda bana belirtmiş olduğunuz Custom Properties özellikleri buraya eklenecek. Ben buraya tanım ve çizen olarak iki tane özellik ekledim. Bir de alt montajları ekledim. Tıklayayım. Nasıl çalıştığını görelim. Montajı açıyor. Montajın içindeki tüm parçaları dosya yerlerini alıyor. Pardon, tıklamamışım. Gördüğünüz gibi montajı açtı. İçindeki tüm parçalara benim atadığım tüm değerleri girecek. Yani çizene Teyfik Eren EREZ yazacak. Tanıma da CAD Profesör yazacaktı. Makroyu kapattım. Bakalım yazmış mı? Montaj 4'ü açıyorum tekrardan. Mesela şu parçaya geldim, baktım. File, Properties dediğimde gördüğünüz gibi pardon, Custom'a tanıma CAD Profesör yazdık. Çizene de Teyfik Eren yazdık. Mesela konfigürasyonlarına dair işte part ve malzeme atayabiliyoruz. Ben sadece burayı göstereceğim. Buralara da istediğimiz değerleri atayabiliriz istersek. Zaten bunu da ekleme makrosunu da atadık. Buradaki değerleri mesela malzemeyi silip başka bir değere çevirebiliriz. Ya da part no'nun ismini değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi çizeni Teyfik Eren EREZ atıldı. Tanımı da CAD Profesör. Ben vazgeçtim. Dedim ki çizen Teyfik Eren EREZ olmasın. Ahmet Mikail Yazıcı olsun. Bunun için sadece tekrardan makroyu çalıştırıyorsunuz. Değiştirdi. Normalde hani veri sizin girmeniz gerekir. Ben size otomatik yazdım. Değiştirip tıklayacağım. Pardon. Hata alırız çünkü parçayı değil montajın kendisini açmamız gerekir. Çıktım. Montaj 4'ü açayım.
Run diyeceğim. Montajı açıkken makroma Custom Properties'e tıklıyorum. Değiştir diyorum. Montajım herhangi bir montaj da olabilir. Yani SolidWorks üzerinde hızlı bir şekilde benim yerime tüm parçaları açıyor. Teyfik Erenez'i siliyor. Yerine Ahmet Mikail Yazıcı yazıyor. Kapatalım. Tekrar montajı baktığımda gördüğünüz gibi parçayı açıyorum. Çizenin Ahmet Mikail Yazıcı olduğunu görüyorum. Yarın bir gün işte Ahmet Mikail Yazıcı da işten ayrıldığında yerine bir başkası gelecek ya da gelmeyecek. Mesela ben bunu artık göstermek istemiyorum. Bu arada tek bu parçada değil, hani tüm parçalarda gözükür. Alt montajlarda dahil bu işlem gözükür yani. Tüm hepsini işletebiliyoruz makromuzla. Gördüğünüz gibi hepsinde Ahmet Mikail Yazıcı yazabiliyor. Sadece şöyle bir sıkıntımız var. Kütüphane unsurları dediğimiz civata, somun, işte şuradan çektiğimiz veriler var ya. Bunları bu makroyla veri işlemi yapamadık. Yani ne demek istiyorum? Properties'e baktığınızda burada hiçbir veri girilmemiş olduğunu göreceksiniz. Çünkü bunlar kütüphaneye linkli. Bunların üzerine biz değiştirsek de kendini otomatik yenileniyor. Yani kendiniz manuel olarak buradan gelip değiştirebiliyorsunuz. Makro ile bu işlemi yapamadığınızı belirtmek isteriz. Son olarak makroda şunu göstermek istiyoruz. Run diyelim yine montaj açıkken. Tekrar Custom Properties makromuzu çalıştırdık. Sil dedim. Yani Ahmet Mikail Yazıcı olanları bunu bulup silecek. Yani çizen kişinin hepsini silecek benim tüm montajımdan. Yani mesela sizin 1000 parçalık bir montajınız varsa ya da işte 10.000 parçayı da bile bu işlemi çok rahat ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Tüm hepsinden çizen kişinin ismini değiştirebilirsiniz. Kütüphane açıldı. Ben denemeden tekrar montajlarda bakacak olursam hep aynı parçaya giriyoruz. Bir de şunu açalım. Bunda gördüğünüz gibi çizen kısmında Ahmet Mikail Yazıcı artık silinmiştir. Bu şekilde makrolarla Custom Properties hizmeti verebilmekteyiz. Yani sizin istediğiniz ne olabilir? Şöyle gösterecek olursak işte buraya bir şeyler ekleyebilirsiniz. Konfigürasyonları ekleyebilirsiniz. Buraları otomatik doldurup buradakileri otomatik silebilirsiniz. İsteğiniz doğrultusunda her türlü çalışan makro hizmetimiz bulunmaktadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.